Yeni eklenen tahmini erişim özelliğimiz ile yaptığınız reklamlarda ne kadar kişiye eriştiğinizi görebilirsiniz. Arayüzümüzde kalan lisans gününüzü, aktardığınız hesapların sayısını, mevcut program sürümünüzü görebilirsiniz. Takıldığınız yerlerde üst kısımdan nasıl kullanırım, sıkça sorulan sorular ve iletişim gibi butonlara basıp yardım alabilirsiniz. Sol kısımda menümüz mevcut. Oradaki özelliklerden bahsedeceğim. Daha sonra detaylarına ineceğim. İlk olarak multi hesap kontrolü nedir? Bununla başlayalım. Multi hesap kontrolü kısmında programı elinizdeki Facebook hesaplarına aktarıyorsunuz. Aktarım yaparken hesaplarınızın hesap T X T ve şifre T X T şeklinde önceden hazırlanmış olması gerek. Ben şimdi hesap T X T ve şifre T X T nasıl hazırlanır onu göstereceğim. İki tane metin belgesi oluşturuyoruz. Hesap T X T ve şifre T X T. Daha sonra bunların içine maillerimizi alt alta yazıyoruz hesap T X T'ye. Daha sonra şifre T X T'ye de şifrelerimizi yazıyoruz. Denk gelecek şekilde birbirine. Daha sonra bunları kaydediyoruz bu şekilde. Şimdi aktarma işlemini göstereceğim. Multi hesap kontrolü kısmına tıkladıktan sonra içe aktar diyorum. Daha sonra buradan hesap yazıyorum. Hesap T X T'yi tıklayıp aç diyorum ve aktarıyorum. Şifreler için de aynısını yapıyorum. Burada şifre T X T'mi seçiyorum. Daha sonra aç diyorum ve aktarıyorum. Buradaki işlemler bu kadar. Hesaplarımızı artık aktardığımıza göre işlemlerimizi yapabiliriz. Gruplarda reklam yap kısmında hesaplarımızın üye olduğu gruplarda post attırabiliriz. Hesaplarımız, hesaplarımızın belirli gruplara katılmasını sağlayabiliriz. Hesaplarımızın üye olduğu gruplardaki son duruma yorum atmasını sağlayabiliriz. Veya hesaplarımızın üye olduğu grupları beğenmiyorsak o gruplardan çıka-, otomatik bir şekilde çıkabiliriz ve burada belirli ayarlarımız mevcut. Şimdi ilk olarak gruplarda gönderi paylaş özelliğini anlatacağım. Şimdi örneğin üç hesap aktardık ve bu hesapların üye olduğu gruplarda post paylaşmak istiyoruz. Hesaplarımızı burada aktardıktan sonra bu kısma geçiyoruz. Bu kısımda bizi sekiz adet metin kutusu karşılıyor. Şimdi bu metin kutuları ne işe yarıyor? İlk önce ondan bahsedeceğim. Örneğin bir hesapta yirmi grup var ve paylaşım yapacaksınız. İlk hesaba giriş yapıyor program. Daha sonra gruba bağlanıyor ve post paylaşacak. Ama burada bir metin kutusu olsaydı sürekli aynı postu paylaşacaktı ve spam riski yüksek olacaktı. Ama biz buraya sekiz adet metin koyduğumuz için her paylaşımda bu metin kutularından rastgele, rastgele birini seçip o paylaşımı gruplarda paylaşıyor. O yüzden de spam riski büyük ölçüde düşmüş oluyor. Siz buraya reklamınızı farklı farklı şekillerde giriyorsunuz. Örneğin ben burada iki tane hazırladım. Yeni sitemizi sizlere sunduk. Sitemize bekleriz tarzında. Siz de reklamınızı bu şekilde başlıklarını değiştirerek metin kutularına yerleştirebilirsiniz. Eğer bu metin kutuları size az geliyorsa, yetersiz geliyorsa metin kutularımızın içinde spin özelliğimiz de mevcut. Spin özelliğini de şu şekilde kullanabilirsiniz. İki tane süslü parantez açıyorum. Daha sonra onun içine mesela sitemize bekleriz yazıyorum. Daha sonra çubuk, dikey çubuk koyuyorum veya anlamında sitemize bekleriz. Şimdi başka bir kelime yazacağım. Yeni sitemiz diyorum.
Ve şu an spin özelliğini aslında kullanmış oldum. Şimdi örneğin post paylaşırken metin kutusunda bu metin kutusuna denk geldiği zaman paylaşım yaparken sitemize bekleriz veya yeni sitemiz cümlesini alacak. Örneğin yeni sitemiz cümlesini aldıysa şura otomatik olarak silinmiş oluyor şunlar. Postumuz bu şekilde oluyor. Ama eğer almazsa diğer cümleyi alıyor ve diğer cümleyle paylaşıyor. Siz sınırsız olarak cümle ekleyebilirsiniz. Tekrardan şu şekilde göstereyim. Yeni sitemiz. Çubuğu koyuyorum ve hemen başka bir cümle yazıyorum. Yeni cümle yazayım örneğin. Bir tane daha koyayım. Başka cümle. Şimdi üç tane cümle olmuş oldu. Paylaşım yaparken bu kutu denk gelirse bu üç cümleden sadece bir tanesini seçecek. Ve bu şekilde farklı farklı spin işlemleri yapabilirsiniz. Aynı zamanda burada sağ klik yaparak spin özelliği nasıl kullanılır, link nasıl kısaltılır, kısaltılır, gönderi nasıl paylaşılır, paylaşılır. Bunların videolarını da izleyebilirsiniz. Şimdi bu kısmımız bu kadar. Şimdi paylaşım yaparken multi hesap kontrolü burada ne işe yarıyor ondan bahsedeceğim. Örneğin programa üç tane hesap yüklediniz diyelim. İlk hesapta yirmi grup var. Şimdi ilk hesaba giriş yapıyor ve üye olduğu bütün gruplarda paylaşım yapıyor. Daha sonra çıkış yapıp ikinci hesaba geçiyor ve o, o hesabın üye olduğu gruplarda paylaşım yapıyor. Bu şekilde örneğin beş hesap eklediyseniz beş hesaba da tek tek girerek üye olduğu gruplarda post paylaşıyor. İşlemimiz bu şekilde. Tabii ki burada başlatmadan önce ayarlar kısmında mesela burada elli paylaşımdan sonra iki yüz elli saniye bekle veya yirmi paylaşımdan sonra dur veya bu kadar üç başarısız paylaşımdan sonra sesli uyarı ver veya otuz kırk saniye süreleri arasında paylaşım yap veya paylaşımların sonuna rastgele sayı ekle gibi özellikleri burada kendiniz ayarlayabilirsiniz. Mesela bunların hepsini kendiniz isteğinize göre kendi öz-, kendiniz özelleştirebilirsiniz. Bu ayarları da gönderi paylaşma ayarlarını da yaptıktan sonra gönderi paylaşımına artık başlayabilirsiniz. Bunu başlattıktan sonra ön izleme kısmında buradan işlemleri takip edebilirsiniz aynı zamanda canlı olarak. Şimdi gruplara katıl özelliğinden bahsedeceğim. Şimdi multi hesap kontrolüne atıyorum. üç tane hesap koyduk. Daha sonra o üç hesabın yirmi tane gruba üye ol, yani başvuru göndermesini istiyoruz. Şimdi ilk olarak grup listesi oluşturmamız lazım. Mesela sizin elinizde diyelim ki grup listesi var. Grup iki bin on yedi diye T X T oluşturuyorum. Ve burada m nokta facebook şeklinde gruplarımın linkleri olacak. Grup link şeklinde. Şu şekilde mesela dört tane. Bu şekilde grup listeniz varsa bunu grup yükle diyorsunuz. Daha sonra buradan grup iki bin on yediyi seçip içe aktar diyorum ve aktarıyorum.
Şimdi program başlat dediğim zaman ilk hesaba girecek ve burada listede olan gruplara başvuru gönderecek. Daha sonra ikinci çıkış yapıp ikinci hesaba girecek ve buradaki listedeki gruplara o hesapla başvuru gönderecek. Sıra sıra giriş yapıp her hesaptan buradaki bulunan gruplara başvuru gönderiyor ve işlemler bitince duruyor. Tabii ki burayı başlatmadan önce ayarlar kısmına geçip süre ayarlarınızı burada da yapabilirsiniz aynı zamanda şu kısımda. Şimdi gruplardaki son durumlara yorum at özelliğinden bahsedeceğim. Şimdi örneğin üç hesap yüklediniz programa. Bu hesaplarla bu hesapların üye olduğu grupların son durumlarına yorum attıracaksınız. Hesapları yükledikten sonra buraya yorumlarınızı aktarıyorsunuz. Aynı şekilde yine yeni bir T X T belgesi oluşturuyorum. Yorum iki bin on yedi yapıyorum adını. Daha sonra içine şu şekilde bir şeyler yazıyorum. Tabii siz buraya reklam metinlerinizi yazacaksınız veya ne göndermek istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Ben bu şekilde yorum iki bin on yediyi aktarıyorum. Evet, bu şekilde aktardım. Burada seçileni sil, temizle gibi butonlar da mevcut. Daha sonra aktardıktan sonra ayarlar kısmında yorum gönderme ayarlarında yine şu kadar yorumdan sonra şu kadar bekle, şu kadar yorumdan sonra dur, şu kadar başarısız yorumdan sonra sesli uyarı ver, şu kadar süre aralığında paylaşım yap veya yorumların sonuna sayı ekle gibi özelliklerimiz mevcut. Daha sonra onları da yaptıktan sonra başlat diyoruz ve program ilk hesaba giriş yapıyor. Üye olduğu grupları topluyor ve o üye olduğu grupların son durumlarına buradan rastgele bir yorum seçerek sürekli yorum atıyor. Daha sonra o gruplar bittikten sonra ikinci hesaba geçiyor ve onun üye olduğu gruplarda her gruba tek tek bağlanarak son duruma rastgele buradan yorum seçerek yorum atıyor. Bu şekilde hesaplar bitene kadar işlem devam ediyor. Şimdi gruplardan çık özelliğinden bahsedeceğim. Gruplardan çık özelliğinin kullanımı çok basit. Örneğin elinizde üç hesap var ve bu hesaplar istemediğiniz gruplarda üyeliği mevcut. Bu hesapları multi hesap kontrolünden programa aktarıyorsunuz. Daha sonra gruplardan çık kısmına geliyorsunuz ve gruplardan çık butonuna basıyorsunuz. Sadece bu kadar. Daha sonra program otomatik olarak ilk hesaba giriş yapıyor ve onun üye olduğu grupları toplayarak o gruplardan teker teker çıkıyor. Daha sonra ikinci hesaba giriyor ve ondan da çıkma işlemini yapıyor. Bu şekilde eklediğiniz hesaplardan çıkma işlemini yapıp işlemi bitiriyor. Gene onun da burada süre ayarları mevcut gruplardan çık ayarları kısmında. Buradan süre ayarını belirleyebilirsiniz onun da. Evet, gruplarda reklam işlemlerimiz bu kadar. Şimdi sayfalarda reklam işlemlerini biraz bahsedeceğim. Burada örnek olarak İlk önce sayfa toplamamız gerekiyor. Aranacak sayfalar kısmında bir sayfa kelimesi yazmamız lazım. Örneğin mesela reklam olsun. Reklam yazıyorum. Ama aramadan önce burada bir hesaba giriş yapmamız gerekiyor. Çünkü Facebook giriş yapmadan sayfaları göstermiyor. Ben burada giriş yapıyorum. Daha sonra sayfaları ara butonuna tıklıyorum. Kelimemi yazıp. Ben reklam sayfalarını toplamak istediğim için reklam yazdım. Siz başka bir şey yazabilirsiniz. Burada Türkçe karakter kullanmıyoruz. Ç, yumuşak G gibi. Daha sonra sayfaları ara dedikten sonra bu çıkan sayfalar size yeterliyse direkt topla diyebilirsiniz. Ama ben daha fazla sayfada reklam yapacağım diyorsanız burada daha fazla başla butonuna basabilirsiniz. Bu şekilde sayfaları yüklemeye başladı şu anda. Bu kadar bana yeterli dediğiniz an dur butonuna basabilirsiniz. Daha sonra sayfaları topla diyerek sayfaları topluyorum. Evet, şu anda altmış tane sayfa topladım. Şimdi bu altmış sayfayı nasıl kullanacağım? Evet, burada topladıktan sonra bu kısma geçiyoruz. altmış sayfayı topladık. Bunları kaydedebiliriz. Eğer işinize yararsa kaydedebilirsiniz. Şimdi kaydettim ben. Şimdi şeyi göstereceğim. Reklam nasıl yapabiliriz? Burada reklam türlerimiz var. Mesela sayfalara post atmak istiyorsanız bunu işaretleyeceksiniz. Yorum atmak istiyorsanız gene buna tik koyacaksınız. Mesaj atmak istiyorsanız bu da tikli olacak. Başlangıçta hepsi zaten otomatik olarak tikli durumda. Eğer post atacaksanız burada post metinleri yüklemeniz gerekiyor. Yorum atacaksanız yorum, mesaj atacaksanız mes- mesaj. Burada but-, herhangi bir buton yok. Sağ klik yapıyoruz ve içe aktar. Hemen çıkıyor burada. İlk önce ben şurada hemen T X T belgemi oluşturacağım post metinleri için. Bunun ismini post iki bin on yedi yapıyorum. Daha sonra içine, pardon yanlış tıkladım. Daha sonra içine rastgele şu şekilde bir şeyler yazıyorum. Tabii ki ben buraya rastgele yazıyorum ama siz bunlara reklam metinlerinizi veya ne olarak post göndermek istiyorsanız onları yazacaksınız. Daha sonra sağ klik yapıp içe aktar diyorum. Ve buradan post iki bin on yedi T X T'mi seçiyorum ve aktar diyorum. Evet, bu şekilde aktardım. Ben şimdi hepsini aynısını aktaracağım. Bir daha uğraşmamak adına. Evet, aktardım. Daha sonra burada ayarlar mevcut. Buradan ayarlarımızı yapabiliriz. üç işlemden sonra on saniye bekle mesela. sekiz işlemden sonra dur. iki başarısız işlemden sonra uyarı ver. on on iki süreleri arasında işlem yap. Burada ek olarak bilme, daha önce kullanmadığımız bir özellik var. yirmi işlemden sonra hesap değiş. Şimdi sayfalarda reklamda şöyle bir özelliğimiz var. Mesela üç tane hesap yüklediniz programa ve o üç hesapla reklam sayfalarda reklam yapacaksınız. Şimdi altmış grup çektiğime göre üç hesapla çok rahat işlem yapabilirim. Her hesaba yirmi paylaşım düşüyor. iki, dört, altı, altmış ediyor.
Şimdi ilk hesabı program giriş yapıyor ve ilk yirmi sayfaya burada belirlemiş olduğunuz özelliklerle reklam yapıyor. Daha sonra yirmi işlem bittiği için ikinci hesaba geçiyor ve ondan da geri kalan yirmi işlemi yapıyor. Yani yirmi sayfaya reklam yapıyor. kırk sayfa bitmiş oluyor. Son hesapta kalan yirmi sayfaya yapıyor ve üç hesap altmış grupta sayfada pardon altmış sayfada reklam yapmış oluyor. Burada belirlemiş olduğunuz reklam ayarlarına göre. Sayfaların açık duvarlarına post atıyoruz. Burada sayfalara post kısmında. Sayfalara yorumda sayfaların son durumuna yorum attırıyorsunuz. Sayfalara mesajda da direkt, direkt olarak sayfalara mesaj gönderiyoruz. Bu işlemimiz bu şekilde çalışıyor. Mesela örneğin beş hesap aktardıysanız beş hesapta mesela aa, bakalım yüz yirmi beş sayfa toplarsanız her hesap başına yirmi beş sayfada işlem yaptırırsanız bu şekilde spam riski büyük ölçüde düşecektir ve çok sağlıklı olacaktır. Zaten başlattığınız zaman otomatik olarak sıra sıra her hesaba giriş çıkış yaparak reklamınızı yapacaktır. Evet, bu işlemimiz de bu kadar sayfa reklam kısmımız. Şimdi mesaj gönderme işlemleri kısmımıza geçiyorum. Bu işlemimiz de aslında çok basit. Burada mesaj gönderme işlemlerini gruptaki kişilere, grup yani gruptaki kişilere, grup üyelerine mesaj gönderebilirsiniz. Veya bir durumu beğenen kişileri toplayarak onlara mesaj gönderebilirsiniz. Veya arkadaşlarınıza mesaj gönderebilirsiniz. İlk olarak burada bir link ekliyorsunuz. Gruptaki kişileri toplamak istiyorsanız ilk önce Facebook hesabınıza giriş yapmanız gerek. Çünkü başka şekilde gruptaki kişileri toplayamazsınız. Eğer gruptaki kişileri toplamak istiyorsanız ilk önce facebook nokta com yazıp bağlan diyorum burada. Daha sonra giriş yapmış oluyorum. Şimdi bir gruptaki kişileri toplayacaksam örneğin buradan mesela bir grup seçelim. Gruplar diyorum. Daha sonra şurada gruplar diyorum. Seçiyorum. Kendi üye olduğum grupları açmak, açmam gerek. Çünkü başka gruplarda çıkmıyor. Şu şekilde boş bir grup bulmam gerekiyor. Hemen şuradan bakalım. Şu şekilde yazılım gruplarına ben üyeyim. Şu gruba hemen giriyorum. Mesela mahluklar yazılım bilişim. Mesela şu sağ kısma çekiyorum bunu. Burada üyelere tıklıyorum. Tabii ki bu şekilde almayacağız bunu. Direkt şu üyelerin olduğu sayfanın linkini alacaksınız. Bu kısma yapıştıracaksınız ve bağlan diyeceksiniz. Otomatik olarak bu sayfaya bağlanmış olacak. Şimdi gruptaki kişileri toplayacağım. Mesela ne kadar toplamak istiyorum? Aşağı indiriyorum. Devamını gör diyorum. Aşağı indiriyorum. Devamını gör diyorum. Bu kadar kişi bana yeterliyse eğer gruptaki kişileri topla diyorum ve gruptaki kişiler çekildi, işlem başarılı diye bana uyarı veriyor. Aynı şekilde durumu beğenen kişileri de toplamak için zaten burada sağ tıklarsanız mesaj nasıl gönderirim detaylı özellik videosunu izleyebilirsiniz. Bu genel anlatım olduğu için diğer iki şeyi göstermeyeceğim.
Burada mesaj gönder post kısmına geçiyoruz. Burada evet şu an çektiğimiz, topladığımız kişiler üç yüz kişi. Şurada ilk olarak siz de üye olduğunuz için kendinizi de çekiyorsunuz. Onu seçileni sil diyerek silebilirsiniz. Sonra burada listedeki ilk kişiye tekrar tıklayın. Evet, kişileri çektikten sonra gruptaki kişileri çektiğim için gruptaki kişilerin duvarına post atamıyorum. Çünkü arkadaşınız olmayan kişilerin duvarlarına post atamıyorsunuz. O yüzden bunu deaktif ediyorum. Eğer post atmak istiyorsanız kişilerin duvarına arkadaşlarınızı toplamanız gerekiyor. Eğer topladığınız kişiler arkadaşınız değilse kişilerin duvarına post at işlemini aktif etmeyin. Sadece kişilere mesaj gönderi aktif edin. Daha sonra burada mesaj metinler kısmı var. Hemen mesaj T X T'mi oluşturuyorum burada. Mesaj iki bin on yedi diye. Daha sonra içine göndermek istediğim mesajlarımı yazıyorum şu şekilde. Burada tabii ben üç beş tane yazıyorum ama siz elli, altmış, yüz istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Daha sonra sağ tıklayıp içe aktar diyorum. Ve burada mesaj diyorum. iki bin on yediyi şu şekilde içe aktarıyorum. Aktardıktan sonra artık işlemim bitti. Burada ayarlar kısmımız var. Mesela üç işlemden sonra on saniye bekle. yedi işlemden sonra dur. Gene diğerleri gibi aynı ayarlar. Süreleri arasında işlem yap gibi. Gene burada da üç işlemden sonra hesap değiş diyor. Yani şu şekilde. Mesela kaç kişi topladık? üç yüz diyelim. Kaç hesap aktardık? üç hesap aktardık. Eğer burayı yüz yaparsanız üç yüzü üçe bölersek her hesap başına yüz kişi düşüyor. Yani bir hesap yüz kişiye mesaj gönderiyor. Buradan her mesaj atarken rastgele bir mesaj, mesaj seçiyor. yüz kişiye mesaj gönderdikten sonra örneğin çıkış yapıp ikinci hesaba geçiyor ve burada yazan sayı kadar tekrar yani yüz kişiye mesaj gönderiyor. Daha sonra çıkış yapıp üçüncü hesaba geçiyor ve kalan yüz kişiye göndermiş oluyor. Böylece üç hesapla üç yüz kişiye mesaj göndermiş oluyoruz. Siz bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra zaten ayarlarımızı yapıp başlat dedikten sonra geriye bir şey kalmıyor. Burada ön izleme kısmından izleyebilirsiniz işlemleri. Evet, mesaj reklam işlemlerimiz de bu kadar. Şimdi arkadaş ekleme işlemlerini göstereceğim. Şimdi bu kısımda aslında diğerleri gibi basit. Burada gene gruptaki kişileri toplayabilirsiniz veya durumu beğenenleri toplayabilirsiniz veya kelime bazlı bir isim aratıp o kişileri toplayabilirsiniz. Şimdi ben örnek olarak kelime bazlı aratacağım. Mesela Murat yazıyorum. Kişilere ara diyorum. Burada ben daha önce giriş yaptığım için tekrardan giriş yapmama gerek kalmadı ama eğer mesela burada ben daha önce giriş yapmadıysam burada her zamanki gibi facebook nokta com yazıp bağlan diyorum. Daha sonra giriş yapıyorum. Daha sonra aratıp işlem yapıyorum.
Evet, ben giriş yaptığım için şu an Murat yazdım mesela. Çıkan kişiler. Eğer bu kadar kişi size yetmiyorsa, yaklaşık bir on on beş kişi var. Daha fazla başla butonuna basıyoruz ve daha fazla otomatik olarak yüklemeye başlıyor. Eğer bu kadar kişi size yetiyorsa dur diyorsunuz. Kişileri topla diyorsunuz ve kişileri şu an toplamış olduk. Bakalım ne kadar kişi toplamış. kırk sekiz kişi toplamış Murat ismiyle. Şimdi bu kişileri ekleme işlemi yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Mesela bunu elli kişi olarak farz edelim veya altmış kişi olarak farz edelim ve üç hesabımız var ve her hesabın yirmi kişi eklemesini istiyoruz. Şimdi şu şekilde buradan işlemden sonra hesap değiş kısmımız var. Mesela bunu yirmi yaparsak, altmış kişi olduğunu varsayarsak bir hesaptan yirmi kişi ekleyecek ve üç hesap toplamda altmış kişi eklemiş oluyor. Hesap başına yirmi kişi. Gene buradan işlemden sonra bekle, dur veya başarısız işlemden sonra sesli uyarı ver gibi özellikleri belirleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaş ekleyebilirsiniz. Mesela atıyorum bin kişi çektiniz. bin kişi ekleyeceksiniz ve her hesaptan yüz kişi eklemek istiyorsunuz. O zaman on hesap aktarıyorsunuz. bin kişi topluyorsunuz. Daha sonra şuradaki işlemden sonra hesap değiş kısmını yüz yapıyorsunuz ve ilk hesaba girip, ilk hesaba girip program yüz kişi ekliyor. Daha sonra çıkış yapıp ikinci hesaba giriyor ve ondan da bir yüz kişi ekliyor. Tabii ki ekleme işlemlerinde spam riskini vesaire azaltmak için buradaki şu kadar işlemden sonra şu kadar bekle gibi süreleri ve işlem sürelerini uzun yapmanızda fayda var. Çünkü bu işlemler spam riski biraz yüksek olan işlemler. Süre ayarlarının yüksek olması çok daha sağlıklı olacaktır. Evet, arkadaş ekleme işlemlerimiz de bu kadar. Burada bir de log kısmımız var. Mesela bakın ben burada birkaç işlem yaptım ve bunu hemen logladı bana. Buradan zaten detaylı olarak saatine kadar, tarihine kadar görebilirsiniz ayarlarınızı. Burada da şu şekilde size başarılı atılanlar, başarısız olanlar şeklinde bütün detayları gösteriyor zaten. Bunları yaptıktan sonra buradan loglara bakabiliyoruz. Ve burada ayarlar kısmımız var. Evet, programda mesela bir duyuru olduğu zaman otomatik olarak buraya yansıyor. Buradan bakabilirsiniz. Burada ayarlarımı kaydet gibi bir seçenek mevcut. Peki bu ne işe yarıyor? Mesela arkadaş ekleme işlemlerinde burada yaptığınız ayarlar. Mesela ben burada belirli ayarlar yaptım. Sonra gittim burada belirli ayarlar yaptım. Ama programı kapatıp açınca hepsi sıfırlanıyordu normalde. Ama burada ayarlarımı kaydet seçeneği aktifse sizin yapmış olduğunuz ayarlar program kapandığı zaman otomatik olarak kaydedilmiş oluyor ve programı tekrar açtığınız zaman bu hesap, bu ayarlar aktif olarak geliyor. Burada program dilini seçebiliyorsunuz. Aktif olarak Türkçe kullanılıyor.
Burası zaten ön izleme kısmımız ve burada panel yönetimi kısmımız var. Şimdi panel yönetimi kısmımız birazcık detaylı bir kısım. Şimdi hemen bahsedeceğim. Elinizdeki hesaplarla belirli profillere, sayfalara işlem yaptırabiliyorsunuz, durumlara. Şimdi ilk olarak yorum, paylaşım, beğeni özelliğinden bahsedeceğim. Mesela elinizde on tane hesap var diyelim. O, bu on hesaptan belirli durumlara yorum, paylaşım, beğeni yaptırabiliyorsunuz. Mesela şu şekilde, örneğin ben buraya bir durum T X T oluşturuyorum. Durum iki bin on yedi diyelim. Daha sonra içine giriyorum. M nokta Facebook şeklinde durumlarım olacak burada. Durum link diyorum. Şu şekilde aktarıyorum mesela. Daha sonra burada sağ tıklıyorum. İçe aktar diyorum. Daha sonra durum iki bin on yedi var burada. Hemen seçiyorum. Aç diyorum. Mesela buraya dört tane durum ekledim. Şimdi on tane de hesap eklediğimizi varsayalım. Ben şimdi şunlardan mesela durum pay, mesela beğen, yorum at, bunları deaktif ettim. Sadece paylaş seçeneği aktif şu anda. Mesela bu ne anlama geliyor? Mesela on hesap buradaki durumlara paylaşım atacak. Mesela ilk hesaba giriyor. Buradaki dört durumu da paylaşıyor. Daha sonra çıkış yapıp ikinci hesaba giriyor. Ve o girdiği hesaptan gene buradaki dört durumda paylaşım yapıyor. Eğer siz sadece paylaşım değil, beğeni ve yorum atmasını da istiyorsanız bunları da aktif ediyorsunuz. Mesela bunları da aktif ederseniz gene aynı şekilde mesela birinci hesaba giriş yapıyor. Buradaki dört duruma beğeni, yorum, paylaşım yapıyor ve ikinci hesaba geçip ondan da aynı şekilde buralara yapıyor. Burada yorum atmayı aktif ederseniz daha önce hazırlamış olduğumuz mesela yorum T X T var. Gene o şekilde hazırlıyorsunuz ve burada yorumlarınızı aktif ediyorsunuz. Buraya yüklediğiniz yorumları atıyor otomatik olarak. Burada gene işlem aralığı saniye olarak belirleyebilirsiniz. Mesela on beş saniyede bir işlem yapsın tarzında. Daha sonra başlat diyerek başlatıyorsunuz. Burası da bu kadar. Burada bir de arkadaş ekle kısmımız mevcut. Tabii ki bu kısımda aslında diğer arkadaş ekleme işlemlerindeki özellik gibi aşağı yukarı aynı sayılır. Gene hesaplarımızı aktarıyoruz ve burada eklenecek kişilerin mobil linkini koyuyoruz M nokta Facebook şeklinde. Atıyorum buraya on kişi koydunuz diyelim. Hemen şu şekilde aslında koyabiliriz. Şu şekilde mesela hazırlayalım. Arkadaş diyelim, bir bir diyelim. Mesela m nokta facebook olsun nokta com şu şekilde kişi link diyelim. Daha sonra bunu alıyorum. Mesela üç tane. Hemen bunu içeri aktarıyorum şu şekilde. Neydi? Arkadaştı. Arkadaş on bir T X'te aktardım. Mesela üç tane de hesap aktardığımı varsayalım. İlk hesaba giriyor. Bu üç kişiyi arkadaş olarak ekliyor, istek gönderiyor. Daha sonra ikinci hesaba girip ondan da aynı şekilde bu üç kişiye istek atıyor ve hesap bitene kadar devam ediyor. Buradan ön izleme ekranından görebilirsiniz işlemleri ve işlem aralığını da buradan belirleyebiliyorsunuz. Burada bir de takip işlemi var. Gene aynı şekilde içe aktarıyorum arkadaşları. Mesela arkadaş değil kişi bunlar. Aktarıyorum ve gene hesaplarımı buradan aktarıyorum. Daha sonra Bu kişilere mesela birinci hesaba giriş yapıyor. Buradaki mesela üç kişiye tek tek takip gönderiyor. Takip, yani onu takip ediyor. Daha sonra ikinci hesaba geçiyor ve tekrar bu üç kişiye takip gönderiyor. Bu şekilde işlem yapıyor. Burada sayfa beğeni özelliğimiz mevcut bir de. Mesela programa on tane hesap ekledik. on tane de buraya sayfa ekledik diyelim. Şunu ekleyeceğim şimdi. Bunları sayfa olarak düşünelim. Program birinci hesaba giriyor. Bu listedeki bütün sayfaları beğeniyor. Daha sonra ikinci hesaba geçiyor. Tekrar bu listedeki bütün sayfaları beğeniyor. Bu şekilde devam ediyor. Siz buraya bir sayfa da ekleyebilirsiniz. Yani on hesap bir, bir sayfayı beğensin yapabilirsiniz. O şekilde de kullanabilirsiniz. Bir de burada paylaşım yaptır kısmımız mevcut. Mesela on hesap var elinizde ve bu on hesaptan paylaşım profillerinde paylaşım yaptırmak istiyorsunuz. Buraya paylaşılacak metinleri aktarıyorsunuz. Gene T X T, T X T şeklinde paylaş iki bin on yedi diyorum ben. İçine de mesela reklam metinlerimizi yazıyoruz bu şekilde. Kapatıyorum. Daha sonra içe aktar diyorum mesela. Paylaş iki bin on yedi aç diyorum. Mesela aktardım. İlk hesaba giriş yapıyor. Buradan rastgele bir paylaşımı seçiyor ve paylaşıyor. Bu kısım şöyle. Rastgele seçmese bile sıra sıra gidiyor. Yani on hesap eklediyseniz on tane de paylaşılacak metin ekliyorsunuz. Sıra sıra paylaşıyor. Bu kısmımız da bu şekilde çalışıyor.